iki ya da üç cohort önce bir tane satış, İngiltere satış yapan cohort e, süresince bir firmamız vardı. Biraz hem de büyük bir bankaya satmıştı İngiltere'deki. E, detayına indiğimizde şunu gördük. Aslında işe alım süreçlerini iyileştiren bir A I platformu. Ve işe alım süreci dediğin aslında bütün e, bankanın core sistemlerinin dışında bir fonksiyon olduğu için oraya new generation bir teknoloji alabiliyor ve o kararı verebiliyor durumda olduklarını gördük. Mesela aynı bankaya o cohort içinde iki tane daha satmaya çalışan ama daha hani core bankingleri ilgilendirecek e, şeylerin, işlerin çok yol e, alamadığını gördük. O yüzden dediğin olay A I ile beraber dünyada bir e, dönüşüm yaşanıyor. Ama İngiltere'nin maalesef hala regülasyon ki ben Avrupa'yı da çok uzak görmüyorum İngiltere'den. Avrupa'da özellikle şu anda regülasyon tarafında e, ekstra önden düşünüyor.
Bana şu an İngiltere'ye gelelim mi diye e, Türkiye'den ya da başka bir yerden e, soran insanlara şunu diyorum. Çok sektör spesifik inceleyelim. Müşteriniz kim ve ne kadar sabrınız var? Yani bu ikisi çok önemli bence.
Evet, sabır özellikle.
Ne kadar burada burayı istiyorsunuz? Evet, yani hani bu bu discovery süreci çünkü biraz şey olabiliyor yani. E, rabbit hole yani, hani oradan aşağı indikten sonra aynen öyle.
Can sıkıcı oluyor.
Ne kadar sabrınız var ve e, sektör sektör ve hatta buyer persona olarak falan bile spesifik olarak e, inceleyip ondan sonra karar vermek sanki daha verimli olur diye